Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survival serisinin ikinci bölümüne kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi hemen dünyamıza girelim. Ben böyle bir yer hazırladım. Şimdi size yaptığım her şeyi teker teker göstereceğim nasıl yaptığımı. İşte burada fırınlarımız var, yaptım birkaç tane. Burada chestlerimiz var. Chest şu şekilde yapılıyor. İşte böyle. Bunları böyle yaparak chest yapıyoruz. Ondan sonra işte fırın yapımını göstereyim. Fırında aynı chest gibi buraya da bir tane taş ekleyip buraya ortasını boş bırakıp da bir tane fırın yapıyoruz. Fırınların içine kömürlerimizi attık. Şimdi eritelim demirlerimizi. Onlar pişe dursun. Biz de burayı bir şöyle toparlayalım. Yatağa koymayı unutmuşum. İşte nereye koyayım bu yatağı? Aslında şuraya bir tane, şuraya bir tane, şuraya da bir tane yatak koymak isterdim. Ve şu an bir kod yazacağım. Şöyle kamerayla ki bu kod ne işe yarıyor derseniz, ölünce eşyalarımız, levellerimiz falan hiçbir şeyimiz gitmiyor bu kod sayesinde. Ve şu an ben barışçıldaymışım, kusura bakmayın ama daha şimdi fark ettim. Ben de diyorum ki neden hiç acıkmıyorum. Meğersem barışçıldaymışım. İşte tam yatan yerinde bulduk. Şimdi bu demirlerden bir tane kazma yapacağım. Demirden kazma. Şöyle çubuk ve şöyle de bir kazma yaptık. Tamam. Burası bloklar, burası madenler olsun. Burası da gereksizler olsun. Burası da yemekler olsun. Şimdi bana birkaç tane daha çubuk lazım. Şunlarla şöyle çubuk yapayım hepsini. Şimdi ben toplarım. Odun toplarım yani. Tamam. Şöyle de giriş çıkışımızı yaptık işte. Gereksizler buraya. Ve şu an bana toprak lazım. Evet, toprağımızı alalım ve şuraya bir kule gibi bir şey yapalım. <clears throat> Abi kuleyi yapalım. Biz Kuleyi de yolumuzu kaybetmemek için yaptım. Tamamdır. Kulemiz de bitti. Şimdi Game Mode 1 yazınca işte buradan istediğiniz yerden aşağı atlayınca hiçbir şey olmuyor. Ölümsüz falan oluyorsunuz. Uçabiliyorsunuz. Game Mode 0 yazınca gene eski survival moduna dönüyorsunuz. Bu kuleyi de yaptım işte öyle. Evimizi kaybetmemek için. Ve şu an bana yemek lazım. Evimizin seedini de alalım. X eksi 2000. Şimdi bize evet yemek lazım. Yemeği nereden bulacağız bilmiyorum. Gidelim bakalım birazcık. Bakınalım. Eksi 2000'di, unutmayalım. Şöyle iki kere W'ye basarak da hızlı koşuyoruz işte. Ondan sonra buradan birazcık kum alalım. Kumları da işte eriterek cam yapıyoruz. Şöyle kaç tane? 33 tane oldu. Bir 64'lük yapalım yeter bize. Hatta artar bile ama işte ne olur ne olmaz alalım. Bunlar kum taşı işte. Nasıl yapıldığını cidden ben de bilmiyorum. Ama yani bir işime yaramayacağı için de bakma gereği duymadım bugüne kadar. Yani böyle güzel bir yapı falan yaparsam o zaman işime yarar ama şimdilik yapı yapmayacağım. Bu elimde görmüş olduğunuz şeylerde şeker kamışı. Bunlarla kağıt yapıyoruz. Kağıt ve deriyle de kitap yapıyoruz. Kitapla da kitaplık yapıyoruz. Kitaplıkla da büyü masası yapıp büyü masasını etrafına kitaplığı döşeyip, oh çok şey anlattım ama büyü masasında etrafına kitaplığı döşeyip mesela 30 levellik büyü basabiliyoruz. 30 levellik işte. Etrafına büyü masasının kitaplık koymazsak eğer 2 levellik, 8 levellik falan büyü masası basabiliyoruz. Neden hemen akşam oldu bilmiyorum. Neyse, güneş çok güzel gözüküyor bu arada.
Texture pack'ten dolayı ama. Normalini hiç görmediniz herhalde. Ben oynarken. Ve bu da ay işte. Burada bir parkur var. Hop, yapamadık. Geberiyorduk. Neyse, kuleyi görüyoruz en azından. Şöyle gideyim bir bakınayım etrafa. Zaten gece de oldu. İşte iskelet bu. Ok atıyor gördüğünüz gibi. Şu an beni öldürebilir öldürse yani. Ama ben ondan önce davranarak onu öldürdüm işte. Aa, şurada tavuk var, dur onu öldürmemiz lazım abi. Eğer yanlış görmediysem o tavuk yani. Bakalım. Evet. Yanlış görmüşüm. Bizim yemeğe ihtiyacımız var ya. Vallahi ne yapacağız? Canımız da az. Aa, iskelet ok vermiş bize. Ne güzel. Yatalım uyuyalım da bari burada kaydetsin oyunu. Bu da yattığınız zaman işte burada oyun şey yapıyor. Ne yapıyor? İşte öldüğünüz zaman mesela burada doğuyorsunuz. Öyle diyeyim. Ha, iskelet yanıyor. Sabah olunca neyler yanar? İskeletler yanar, zombiler yanar bu oyunda sabah olunca. Şimdi gidelim. Bakınalım birazcık, yemek bulalım. Zaten öleceğiz yani. Slash kill yazarak da ölünebiliyor ama öyle öldüğünüzde evde doğmuyorsunuz. Yani yattığınız yerde doğmuyorsunuz. Onun için önermem, girin bir suya boğulun ya da gidin iskelet öldürsün sizi falan. O tarz şeyler yapın. Bu arada evde fırınlardan başka kömür yok. Fırınların içindekinden başka. Onun için birazcık daha kömür toplayayım. Şu kemik iskeletlerden düşüyor. Bu ne işe yarıyor? Kemik tozuna yarıyor. Kemik tozu da işte mesela tarla falan yaptınız. Tarladaki şeyleri büyütmenize yarıyor. Hatta şimdi ben bir tane kemik tozu yapayım. Şöyle kemik tozu. Bir tane kemiği koyduğunuzda envantere 3 tane veriyormuş. Tam 20 tane yeter aslında. Şimdi birazcık gidelim. Uzaklaşalım buralardan. Ve yemek arayalım. İşte açlık vuruyor. Mağara. İyiymiş. Öleceğiz herhalde. <clears throat> Sesim gitti. Pardon.
Yarım kalp canımız kala ölmüyoruz. Güzel. Yalnız burada her yerde kömür var. Azıcık daha toplayayım da. Abi kömür kadar bir de yemek olsa çok sevineceğim. Her yer taş. Mağara sesi. Oy inek be, tamam. Şimdi dikkatlice inelim. Ölmeyelim. Yani yüksekten düşünce hani canımız gidiyor ya. Zaten şuraya geçtik mi bizim kule gözüküyordur herhalde ya. Aa! Atlayamadım. Neyse şuradan şöyle. İneklere bak ya. Uf, fıstık gibiler vallahi, tavuk da var bak. Bunlar işte inek, böyle inek eti veriyorlar, deri veriyorlar. Tavuklar da tüy ve tavuk eti veriyorlar. İşte bu da tavuk eti. Çiğ tavuk eti. Bunları kızartıp yiyince daha çok açlığınızı dolduruyor. Mesela inek etini kızartmadan yiyince iki açlık barını dolduruyor. Kızartıp yiyince de atıyorum 4-5 açlık barını dolduruyor. Onun için kızartıp yiyin yani. Şurada bir tane daha kaldı. O ineği de öldüreyim. Tamamdır. Şimdi şu tavuğu da öldürüp hemen evimize gidelim. Ve bunları pişirelim. Ondan sonra da yiyelim. Tamam, yarım kalp canımız kalsa da hayatta kalmayı başardık. Ama şimdi buradan atlayıp öle de bilirim yani. Ölmek de olabilir. Eğer evinizden uzaktaysanız ve Keep inventory'niz varsa Keep inventory oyunun başında yaptım. Gördünüz nasıl yapıldığını. Siz de videoyu durdurup yazarsınız işte kodu. İşte keep inventory'niz varsa eve hemen gitmek istiyorsanız bir yerde ölün ve hemen eve gidin. Tabi evde uyuduysanız. Zaten hemen buralarda bir yerlerde evimiz. Şimdi ben videoyu da bitireceğim zaten. Eve gideyim de. Hatta ben öleyim. Yüksekten düşeyim. Boğulayım. Ne bileyim. Öleyim de videoyu bitireyim. Uzadı çünkü. Sizin de canınızı sıkmak istemem. Evim de burada zaten. Hemen gidelim. Şu kuleyi yapmam aslında iyi oldu ya.
Evet, işte seed İngilizcesi, Türkçesi de tohum. Tarla yapımında yarıyor. Abi hadi bu kadar eve yaklaşmışken ölmek istemiyorum. Yani ölsem aslında direkt evin içinde doğacağım ama neyse yani ölmeyelim. Ondan sonra ikinci bölümde öldük diye rezil oluruz falan. Ve koyun ne yapıyorsun sen? Eve mi gireceksin? Oo, eve geldik ya. Oh. Dünya varmış. Şu etlerden birini hemen yemek istiyorum şu anda. Karnım o derece aç. Şu an deri zırh da yapayım bir. Zırhlar böyle yapılıyor. Hemen yapmayacağım. Bu işte deri ceket. Ondan sonra bu deri pantolon. Ondan sonra da şu kask, işte deri kask. Demirden ve diamond'dan da yapabiliyoruz. Bu da ayakkabı, işte deri ayakkabı. Şimdi ben bir tane zırh yapayım. Şöyle giyiyoruz zırhı. Tam yemeğimiz de pişmiş biftek. Oh. Oh. Oy tamam. Rahatladık. Evet, ben bu videoyu burada bitireyim. Ben o etleri alırım zaten. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Beğendiyseniz beğenmeyi, beğenmediyseniz beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.